Bu, tüm mantığa meydan okuyan bir rahatsızlığa yakalanmış dindar bir Allah adamının, bir kunduracının hikayesidir. Hamile gibi şişmeye başlamıştı. Karnı, çocuk bekleyen bir kadın gibi belirginleşmişti. Aylarca köylüler şok ve şaşkınlık içinde izledi. Kimisi onunla alay etti, kimisi bu olasılığı sorguladı ve yaşlı adamın kendisi de perişandı. Bu nasıl bir imtihandı? Sürekli dua ediyor, Tanrı'dan netlik ve rahatlama için yalvarıyordu. 9 acı verici ay sonra, doğum zamanı geldiğinde, utanç yaşlı kunduracıyı ormanın en derin yerine sürükledi. Karnından çıkan bir insan çocuğu değil, ruhunun neredeyse bedenini terk etmesine neden olan korkunç bir yaratıktı. O, bir insanın yavrusu değildi, dehşet verici bir varlıktı. O dindar adama gerçekten ne olmuştu? Bu tuhaf hamilelikle ona kim eziyet etmişti? Ve doğan yaratık tam olarak neydi? Bu, bir cinin mi, yoksa başka bir karanlık gücün mü işiydi? Kunduracının hayatı ve sözü. Yaşlı adam, fakir bir kunduracıydı, inancına bağlıydı, günlerini ayakkabı tamir ederek ve ilahi ayetler okuyarak geçiriyordu. Ezici bir yoksulluk içinde büyümüş, çoğu zaman yatağa aç giden 3 kızı vardı. Karısı uzun bir hastalıktan sonra vefat ettiğinde, tüm birikimini kaybetmiş ve tek geçim kaynağı olarak kalmıştı. Bir sabah işe gitmeye hazırlanırken, en küçük kızı yanına oturdu. Gözleri yaşlıydı. "Baba," diye yalvardı, "canım ciğer çekiyor. Komşu pişiriyordu ve kokusu beni çıldırtıyor. 3 kez kapısına gittim ama bana hiçbir şey vermedi. Sadece kokusundan başım dönüyor." Kunduracının gözleri yaşlarla doldu. Böyle bir lüksü karşılayamayacak kadar fakirdi, zar zor kuru ekmek için kazanıyordu. "Canım," diye teselli etti onu, "merak etme. Eğer Yüce Allah bugün bana kazanç nasip ederse, sana ciğer getireceğim. Doyana kadar yiyeceksin." Diğer iki kızı ona kıt yemeğini verdi ve o da elinde kutusuyla, büyük bir ağacın altında ayakkabı tamir etmek için yola çıktı. Ağacın altında oturmuş, müşterileri bekliyordu. Kimse gelmeyince kendini duaya kaptırdı. Öyle derin bir bağlılık içindeydi ki, kuşlar ve hayvanlar etrafına toplanıp, okumasının ritmine eşlik ederek sallanıyorlardı. Ekmeğini böldü, yarısını yaratıklarla paylaştı ve geri kalanını yedi, sonra meditasyonuna geri döndü. Haberi olmadan o ağacın altında bir çift uçurum engereği, bir kobra ve bir dişi engerek yuva yapmıştı. Onlar tüm ibadet eylemlerini bozmayı amaçlayan şeytanlardı. Yaşlı adamın dindarlığı onlar için dayanılmaz bir eziyetti. Dişi engerek eşine yemin etti. "Onun dualarını öyle şiddetli bir şekilde böleceğim ki, bir daha asla Rabbin adını anmayacak." Saldırısına başladı, kulağının yanından süzüldü, ayaklarının üzerinde gezindi, sürekli olarak dikkatini dağıtmaya çalıştı. Ama kunduracı o kadar dalgındı ki hiçbir şey hissetmedi.
Öfkelenen dişi engerek taktik değiştirdi. "Görünüşe göre daha kurnaz olmalıyım," diye tısladı. "Bir sonraki hamlem onu derinden sarsacak." Ağacın arkasından yumuşak bir ses seslendi. "Babaji, babaji!" Yaşlı adam döndü ve yırtık pırtık giysiler içinde, çıplak ayaklı, dağılmış saçlı, yüzünde yapmacık bir çaresizlik ifadesi olan çelimsiz bir kadın gördü. "Açlıktan ölüyorum," diye sızlandı. "3 gündür yemek yemedim. Allah aşkına, bana biraz yiyecek ver." Kunduracının kalbi merhametle doldu. Belki de Tanrı onu bir test olarak göndermiştir, diye düşündü. Çantasını açmak için eğildi ama bunu yaparken keskin bir sarsıntı hissetti. Kadının gözleri kısa, korkutucu bir an için ateş gibi parladı. "Kadın," diye fısıldadı yaşlı adam, kalbi hızla çarpıyordu. "Yüzün insan, ama gözleri şeytanca." Engerek, zehirli, tüyler ürpertici bir kahkaha attı ve dönüştü. Elleri keskin pençelere dönüştü, dili uzun, yılan gibi fırlayan bir dil oldu ve vücudu parlak, iğrenç pullarla kaplandı. Bu, dişi engerekti. "Yaşlı adam," diye hırladı, "senin bitmek bilmeyen duaların huzurumuzu bozdu. Seni yüceltme sözlerin kalplerimizi yakıyor. İbadet etmene izin vermeyeceğiz." Başlığıyla havaya vurdu ve ağzından mavi ateş fışkırdı, toprağı kavurdu ve havayı dumanla doldurdu. Kunduracının kalbi titredi ama inancı sağlam durdu. Asasını yere vurdu ve yüksek sesle bağırdı. La havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yüce ve ulu Allah'tan başka güç ve kuvvet yoktur. Asadan bir ışık huzmesi fırladı. Engerek irkildi ama meydan okudu. "Tek bir asanın bizi durdurabileceğini mi sanıyorsun? Biz, peygamberlerin takipçilerini yoldan çıkaran eski güçleriz." Yıldırım hızıyla ona doğru atıldı. Ama kunduracı, tam bir inançla, asasını kaldırdı, "Bismillah," diye fısıldadı ve engereğe vurdu. Sağır edici bir patlama oldu, göz kamaştırıcı bir ışık parlaması ve alevler. Engerek, pulları yanarak, acıyla çığlık atarak yerde çırpındı. Birkaç dakika içinde küle dönüştü. Yok olmadan önce engerek korkunç bir lanet okudu. "Ölümüm boşuna olmayacak. Eşim, Kara Engerekler Kralı, intikam alacak. Tüm hayatını mahvedecek." Kunduracı rahat bir nefes aldı, kalbi hala çarpıyordu ama dudakları Tanrı'yı övüyordu. Daha büyük bir tehlikenin onu beklediğini biliyordu. Kara Engerekler Kralı. Bu düşünce hemen kızlarının yüzlerini aklına getirdi. Kara Engerekler Kralı, eşinin ölüm haberini duyduğunda öfkeyle kasılıp kaldı. İntikamını düşünerek hareketsiz durdu. "Bu yaşlı adama öyle bir rezillik ve aşağılama yaşatacağım ki," diye yemin etti, sesi kötülükle damlayarak. Sadece köylüler değil, kendi kızları bile ondan nefret edecek. Babalarının affedilmez bir günah işlediğine inanacaklar.
Aylar geçti. Kunduracı kıt işine devam etti, dua etti ve kızlarını destekledi. Engerek kralı bekliyordu, tuzağını kolaylıkla kurabilmek için kunduracının olayı unutmasına izin veriyordu. Bir gün, yaşlı adam dualarını bitirirken, karşısında devasa bir engerek belirdi. Engerek kralı parlak, kötü bir plan yapmıştı. Panik taklidi yaparak kunduracıya yaklaştı. "Ey dürüst Allah adamı," diye yalvardı engerek, "düşmanlarım beni takip ediyor. Lütfen beni sakla. Eğer bugün bana sığınak olursan, kıyamet gününde başka hiçbir gölge olmadığında, Tanrı seni kendi arşının altında barındıracaktır. Beni kurtar, yoksa düşmanım beni parçalayacak." "Sen kimsin ve neden benden sığınak istiyorsun?" diye sordu kunduracı. "Ben bir Müslümanım," diye yanıtladı engerek. "Allah'tan başka ilah olmadığına şahitlik ederim." Bunu duyan kunduracı şalını açtı. "Gel, bunun içine saklan." "Hayır," diye ısrar etti engerek, "düşmanım beni görecek. Beni karnının içine sakla." Kunduracı geri çekildi. "Sana zarar vereceğinden korkuyorum." "Hayır. Allah'a yemin ederim ki asla böyle bir şey yapmayacağım. Allah şahidimdir ve melekler de kefilimdir." Yaşlı adam, Yüce Allah'a güvenerek ağzını açtı. Engerek içeri süzüldü. Kunduracı acı ve rahatsızlık hissetti. Ama kendisinin de mümin olduğunu iddia eden bir yaratığa sığınak sağlamak adına bu fedakarlığı kabul etti. Akşama kadar çalışmaya devam etti. Hiçbir düşman ortaya çıkmadı. Ama dindar adam gece dualarına başlar başlamaz, içindeki engerek ısırmaya ve sokmaya başladı. "Ey Allah'ın yaratığı, şimdi dışarı çık," diye seslendi kunduracı. "Tehlike geçti ve ben acı çekiyorum." Engereğin alaycı sesi yanıtladı. "Hangi tanrı? Kimin tanrısı? Ben senin tanrına inanmıyorum." Aldatıcı engerek devam etti. "Şimdi dışarı çıkmayacağım. Ya zehrimle seni öldüreceğim ya da kalbini deleceğim. Yeminlerin ve sözlerin nerede?" diye bağırdı kunduracı. "Sen çok safsın," diye alay etti engerek. "Sığınma talebimi kabul ettin. Şimdi sonuçlarına katlan. Sana sadece Tanrı'nın rızası için sığınak verdim," dedi kunduracı umutsuzca. "Eğer beni öldürmen gerekiyorsa, en azından kızlarımı son bir kez göreyim. Onlar yetim ve tek destekleri benim." "Pekala," diye kabul etti engerek. Kunduracı, ölüme hazırlanarak eve doğru yola çıktı. Çaresizlik içinde gökyüzüne baktı ve dua etti. "Ey Rabbim, kudretinin mucizesini göster. Beni bu yılanın şerrinden kurtar." Ama engerek hemen onu uyardı. "Eğer bir daha Tanrı'ndan bahsedersen, kalbini delerim ve kızlarını yetim bırakırım. Tanrı'nın adını anma." Kunduracı titredi, yaratığın Müslüman değil, bir şeytan olduğunu fark etti. "Unutma," diye devam etti engerek, "eğer köyde herhangi birine içimde olduğumu söylersen, kalbini anında sökerim. Kızlarını düşün, onlara kim bakacak? İnsanlar onlara kötü gözle bakacak. Bir babanın koruması gitmiş olacak."
Uyarı babanın ta içine işledi ve sessiz kaldı. Eve geldiğinde kızları onu karşıladı. Ama ellerinin boş olduğunu gördüler, söz verdiği gibi ciğer yoktu. Aşırı solgunluğunu ve üzüntüsünü fark ettiler. "Baba, neden bu kadar solgun ve üzgünsün?" diye sordular. "Sadece biraz hasta," diye cevapladı ve sedirine uzandı. Günler haftalara dönüştü ve sağlığı kötüleşti. Ama daha da kötüsü, zavallı kunduracının karnı şişmeye başladı. Kızları kalbi kırık ve açlıktan zayıf düşmüşlerdi. Köylüler onu gördüğünde parmakla gösterdiler. Kimisi güldü, kimisi dedikodu yaptı, bütün gece namaz kılan adama bakın. Şimdi hamile bir kadın gibi görünüyor. Hangi günahın cezası bu? Kunduracının kalbi kanlı gözyaşları döktü ama içindeki engereğin tehdidi yankılandığı için sessiz kaldı. Kızları, babalarının değişen vücudunu dehşetle izlediler. En küçüğü sık sık sordu, "Baba, karnına ne oluyor? Çok zayıflıyorsun. Canım," diye fısıldayabildi sadece. "Bu Tanrı'dan bir imtihan. Endişelenme." Köyün çocukları sokaklarda onunla alay etti ve kadınlar onu iğneledi. Dindarlıkla ilgili büyük iddialarda bulunuyordu. Şimdi gerçek ortaya çıktı. Yine de acıya rağmen yaşlı adam her gece gizlice abdest alır ve sessizce dua ederdi. "Ey Rabbim," diye dua etti. "Senin adınla sığınak verdim. Benim hilekar olmadığımı biliyorsun. Onurum bu alayların ağırlığı altında ezildi. Kalbim yaralarla dolu bir bahçe. Ey merhametli, kızlarımın acı çekmesine izin verme. Onları merhametinde sakla." Engerek içeride kıpırdayacak, dişlerini gıcırdatacak ve tehditkar bir şekilde fısıldayacaktı. "Sessiz ol, sonuçlarını unutma." Aylar geçti. Kunduracının durumu bir gösteri haline geldi. Ancak inancı daha da güçlendi. Biliyordu ki, her hakaretin ve her tehdidin ardında ilahi bir bilgelik yatıyordu. Kunduracı, kızlarının geleceği için umutsuzca endişelendi. Onların saygın yuvalarla evlenmeleri için dua etti. Talipler gelirdi, kızların erdemine kapılıp ve yaşlı adamın kalbi umutla dolardı. Ama günler içinde bir komşu veya bir dedikoducu kadın haberi taşırdı. Bunlar, karnı şişmiş, çocuk doğurmak üzere olan adamın kızlarıdır. Toplantıdaki atmosfer hemen zehirli hale gelirdi. Erkekler ve kadınlar alaycı gülümsemelerle, "Önce kendi çocuğunu doğursun, sonra kızlarını evlendirmeyi hayal etsin," derlerdi. Diğerleri sertçe, "Adında böyle bir leke olan bir adamın kızı asla saf sayılmaz. Babanın eyleminin günahı üzerinize gölge düşürüyor," derlerdi. Daha acımasız olanlar, onlara açıkça, "Kirli babanın kirli kızları" derlerdi.
Bu sözler kızların kalplerine bıçak gibi saplandı. Gizlice ağlarlardı. En küçüğü babasına sordu. Baba, eğer korkunç bir şey olduysa, lütfen bize söyle. Biz senin kızlarınız. İnsanlar bu kadar iğrenç şeyler söylüyor ama sen sessiz kalıyorsun. Seni zorlayan ne? Sözleri, yaşlı adamın kalbine çarpan yıldırım gibiydi. Sedirde titredi, kızlarının gözyaşlarıyla dolu gözlerine baktı. Gerçeği haykırmak istedi. Bunun yılanın hilesi olduğunu, kendisinin bir günahkar olmadığını. Ama dudakları mühürlüydü. Gözyaşları serbestçe aktı ve sadece şunu söyleyebildi. Kızlarım, bu sadece bir imtihan. Rabbim her şeyi görüyor. Sabırlı olun. Kızları ağlayarak ayaklarına sarıldılar ama babanın bir cevabı yoktu. Sessizliği en büyük acısıydı. Tüm köy keder ve aşağılanma karanlığına gömülmüştü, dışarıda ise köylüler gülüyordu. Bu üç masum kızın yaşadığı cehennem, kimsenin umurunda değildi. Kederden yorgun düşen kunduracı uykuya daldı. Rüyasında nurani bir yaşlı belirdi. Yüzünden ışık yayılıyordu ve gözlerinde kalbe huzur veren bir derinlik vardı. Ey Allah'ın dindar kulu, korkma, dedi yaşlı nazikçe. İmtihanının sonu yakındır. Belli bir ormanın kenarında kuru bir kuyu var, şifan oradadır. Git ve Tanrı'nın merhametini al. Ses o kadar kesin ve teselli ediciydi ki, kunduracının kalbi yatıştı. Uyandığında karnının yükü ve alayların utancı hala gerçekti ama rüyanın ışığı eziciydi. Bu Tanrı'nın emri. Gitmeliyim. Kızlarına sarıldı, iş için ayrıldığını söyledi. Tanrı nasip ederse geri döneceğine dair güvence verdi. Onu izlediler, huzursuz, ancak yüzünde yeni bir dinginlik görerek. Ormana doğru yürürken içindeki engerek kıpırdadı, sesi keskindi. Nereye gidiyorsun? Sırrımı mı açığa vuracaksın? Dikkat et, herhangi bir hileye kalkışırsan, kalbini hemen şimdi sökerim. Ama kunduracının adımları sağlamdı. Rüyadaki ses, git, şifan oradadır, ruhunda yankılanıyordu. Saatler süren yolculuktan sonra ormanın kenarına ulaştı. Orada, eski kuru bir kuyunun yakınında beyazlar giymiş sakalı kar gibi parlayan nurani yaşlı oturuyordu. Bekliyor gibiydi. Gel, diye gülümsedi yaşlı. Seni bekliyordum. Kunduracı şaşırdı. Beni mi bekliyordunuz? Geleceğimi nereden biliyordunuz? Yaşlı sessizce gülümsedi. Küçük bir heybe açtı, yeşil bir ot çıkardı ve kunduracının eline koydu. Bunu ye. Düşünme, konuşma. Şifan budur. Kunduracı tereddüt etti. Engerek içeride kükredi. Bunu yersen öleceksin. Seni şimdi parçalayacağım. Ama kunduracı sesi görmezden geldi. Bismillah, diye fısıldadı ve otu yedi. Birkaç dakika sonra midesi kasıldı. Ter boşandı ondan ve şiddetli bir şekilde kusmaya başladı. Her öğürmeyle zehrin dışarı atıldığı hissediliyordu. Gözlerinin önünde karanlık yüzüyordu. Ama kalbine garip bir huzur yerleşti.
Nurani yaşlı üzerinde durdu, yumuşakça, "Tanrı'ya güven, zehri dışarı at, İmtihanın sona eriyor," dedi. Kunduracı iyileşirken yaşlı nazikçe omzuna elini koydu. "Endişelenme oğlum, tam kurtuluş henüz gelmedi. Tanrı'nın merhameti seninle." Heybeden ikinci bir ot çıkardı. "Bunu ye. Bu sefer sabrın daha çok sınanacak ama sonuç kurtuluşun olacak." Kunduracının dudakları titredi. İçindeki engerek zehirli bir öfkeyle kükredi. "Dikkat et, eğer bunu yersen, kalbini delerim. Kızlarının yüzünü bir daha asla göremeyeceksin." Ama bu sefer, kunduracının inancı sarsılmazdı. Fısıldadı, "Ey zalim! Yalan söyledin ve aldattın. Rabbimin adına sığındın, sonra onu inkar ettin. Şimdi, tek sığınağım Tanrı'dır. Bismillah," dedi ve ikinci otu yuttu. Bir an sonra, karnında bir fırtına koptu. Yere yığıldı, vücudu titriyordu, gözlerinden yaşlar akıyordu, tere bulanmıştı. Tekrar kusmaya başladı ve bu sefer havada bir engerek çığlığı gibi bir çığlık yankılandı. Güçlü bir öğürmeyle engereğin vücudu parçalara ayrılmış olarak boğazından atıldı. Kuyruğunun parçaları, vücudunun parçaları ve dişleri. Havayı iğrenç bir koku doldurdu. Bir zamanlar onu tehdit eden kibirli engerek parçalar halinde yayılmıştı. Nurani yaşlı gülümseyerek duruyordu. Bu, dindarlığını ve ibadetini zehirlemeye çalışan şeytani yaratıktı. Ama Tanrı'nın iradesiyle bugün sonu geldi. Kunduracı yavaşça ayağa kalkmaya çalıştı. Dudaklarında şükran gözyaşları vardı. "Elhamdülillah. Rabbim ne kadar merhametli." Yaşlının elini öpmeye çalıştı. "Ey dürüst Allah adamı! Sen kimsin? Ben sadece hor görülme ve aşağılanma bilirim. Herkes bana günahkar dedi. Ama sen bana inandın ve bana kurtuluş verdin. Söyle bana, sen kimsin?" Yaşlı yumuşakça konuştu, sözleri kunduracının kalbine işledi. "Ey Allah'ın dindar kulu! Sen ibadete dalmışken, sadece yeryüzünün yaratıkları değil, göklerin melekleri de senin övgülerini dinledi. Yüceltme sesin araştırmaya ulaştı ve her sözünle merhamet indi." Kunduracı ağladı, ellerini yüzüne kaldırdı. "O engereğin seni aldattığı ve ağzına girdiği gün," diye devam etti. Yaşlı, sadece kalbin değil, yeryüzünün kendisi de titredi. Araştırmanın melekleri bağırdı, "Ey Rabbimiz! Senin dindar kulun şimdi bu şeytani yılanın pençesinde." Kunduracının nefesi kesildi. "Rabbim gerçekten meleklere benden mi bahsetti?" "Evet," diye yanıtladı nurani yaşlı nazikçe. Melekler yalvardığında Tanrı buyurdu. Kulum bir teste tabi tutuldu. Bu imtihan sabrını sınamaktır. Ama engerek kalbini yaralamaya ve ibadetini durdurmaya çalıştığında, yüce olan cennetten bir şifa yaprağı getirilmesini emretti.
Kunduracının gözleri hayret ve huzurla doldu. İşte bu emir üzerine bir melek cennete gitti ve yaprakları geri getirdi. Sana yedirdiğim ot bu yapraklardan yapılmıştı. Bu, ibadetinin ve gözyaşlarının karşılığıdır. Kunduracı secdeye kapandı, ağlayarak. Ben bir günahkardım. Kendimi çok az düşünüyordum. Yine de benim için meleklerini harekete geçirdin. Cennetinden bir çare gönderdin. Bu, senin sınırsız merhametinden başka bir şey değil. Nurani yaşlı, onu nazikçe kaldırdı. Rezil olduğunu düşünme. Yalnız olduğunu düşünme. Köylülerin sana yaşattığı aşağılama sadece manevi rütbeni yükseltmeye hizmet etti. Sabırlı kaldın. Sessizliğini korudun. Seni Tanrı'ya en yakın olanların saflarına çıkaran budur. Kunduracının kalbi hafifti. Bir an sessiz kaldı, sonra Kur'an'dan bir ayet fısıldadı. İnnemâ al-usri yusra. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Sessizce bir dua daha ekledi. Rabbiğfir ve arham. Rabbim bağışla ve merhamet et. Nurani yaşlı başını salladı, ayağa kalktı ve kunduracının kulağına fısıldadı. Şimdi eve dön. Onurun geri verilecek. Kızlarının üzerine nimetler yağacak. Dindar kunduracı köyüne döndüğünde insanlar ona baktı. Karnı günden güne şişen adam şimdi dik, hafif ve sağlıklıydı. Şişlik gitmişti. Bir an için köy sessizliğe büründü. Sonra alaylar yeniden başladı. Ne oldu? Bebek nerede? Utancından ormanda mı sakladı? Ama bu sefer kunduracı nurluydu. Ne titredi ne de başını eğdi. Engereğin zinciri kırılmıştı. Yaşlı adam derin bir nefes aldı ve kalabalığa yüksek sesle hitap etti. Ey köylüler, bugün sessiz kalmayacağım. Kızlarımı ağlattınız. Kapıma kahkaha taşları attınız. Bana günahkar dediniz ve beni rezil ettiniz. Ama bugün size gerçeği söyleyeceğim. Kalabalık durdu, kahkahaları dondu, gözleri merakla açıldı. Kunduracı gökyüzüne baktı. Karnımdaki çocuk değildi. O, beni sığınak vermem için kandıran şeytani bir yaratıktı. Tanrı'nın adına yemin etti ve ben de Tanrı aşkına ona inandım. Ama o bir şeytandı. Gerçeği söylersem kalbimi sökmekle tehdit etti. Bu yüzden sessiz kaldım. Köylülerin yüzleri şoka dönüştü. Bazıları kahkahalarını yuttu. Kunduracının sesi sağlamdı. Her gece Tanrı'ya feryat ettim. Siz benimle alay ettiniz ama ben sözlerinizi Tanrı'ya emanet ettim. Hala kızlarıma kirli mi diyeceksiniz? Hala beni rezil mi edeceksiniz? Köylüler birbirlerine baktılar. Bazıları pişmanlık acısını hissetti. Birkaçı inatla, "Bu uydurma bir hikaye. Karnınızın şiştiğini kendi gözlerimizle gördük," diye ısrar etti. Kunduracının sesi bir gök gürültüsü oldu. Gördüğünüz bir imtihandı. Ama Tanrı benim için meleklerini hareket ettirdi. Eğer yalan söylediğimi düşünüyorsanız, ormana gidin ve engereğin parçalarının kokusunu alın. Eğer kalpleriniz körse, Tanrı kaderinizi kör edecektir.
Sessizliğe büründü. Kızları arkasında duruyordu, gözleri yaşlıydı ama kalpleri huzur doluydu. Köylülerin kalpleri yumuşadı. Gurur ve alay perdesi aniden yırtıldı. Birbirlerine baktılar, elleri titreyerek ve sonra sanki yıldırım çarpmış gibi bir adam dizlerinin üzerine düştü. Ey dürüst Allah adamı! Sana haksızlık ettik. Onurunu çaldık ve kızlarınla alay ettik. Bizi affet. Bir diğeri düştü, sonra bir üçüncüsü. Kısa süre sonra, tüm köy meydanı secde eden insanlarla doldu. Kadınlar bağırıyordu. Ey Tanrım! Biz senin kuluna zulmettik. Bizi affet. Eskiden gülen çocuklar bile şimdi kunduracının ayaklarını öptü. Kunduracının yüzünden şükran ve idrak gözyaşları aktı. Sizi daha önce affettim ve bugün de affediyorum. Ama şunu unutmayın, bir imtihanla alay etmek, Tanrı'nın gazabını davet etmektir. Eğer bir erkek veya kız kardeş sıkıntıdaysa, parmakla göstermeyin. Onlar Tanrı'nın verdiği bir sınavda olabilirler ve sizin alaylarınız üzerinize Tanrı'nın gazabını getirebilir. Ve her zaman hatırlayın. Bir kızı, babasının sözde hatalarına göre asla yargılamayın. O akşam, köyün en zengin adamı hizmetkarlarına emretti. Bunlar hakaret ateşinde yanan kızlardır. Şimdi onlar bizim onurumuz olacak. İlk evlenme teklifi zengin adamın oğlundan geldi. Sonra başka bir zengin adam, gelini bu kızlardan birinden alacağız dedi. Aniden kirli olarak adlandırılan kızlar bir lütuf sembolü haline geldi. Köylüler toplandı ve düğünün onların tevbesine bir kanıt olacağına karar verdi. Biri çeyizi teklif etti, diğeri yemeği, diğeri altın takıları, diğerleri de kıyafetleri ve yatak takımlarını. Kunduracının kulübesi, bir zamanlar keder ve yoksulluk evi iken, neşeyle doldu. Gözyaşları hiç dinmeyen kızlar şimdi gülümseyerek babalarının ellerini tutuyorlardı. Tüm köy bir aile oldu. Evlilikler büyük bir onur ve saygıyla yapıldı. Gözleri şükran ve farkındalık gözyaşlarıyla dolu olan kunduracı, devasa kalabalığa hitap etti. Halkım, hepiniz benimsiniz. Alaylarınıza katlandım ve taşlarınızın ağırlığını kalbimin üzerinde taşıdım. Ama bugün, kendi kanım ve gözyaşlarımla öğrendiğim bir öğüdü paylaşmak istiyorum. Bir imtihanla asla alay etmeyin. Eğer bir erkek veya kız kardeş sıkıntıdaysa, parmakla göstermeyin. Onlar Tanrı'nın verdiği bir sınavda olabilirler ve sizin alaylarınız üzerinize Tanrı'nın gazabını getirebilir. Ve her zaman hatırlayın, bir kızı, babasının sözde hatalarına göre asla yargılamayın. O günden sonra köydeki atmosfer değişti. Kimse parmakla göstermedi. Yoksullukla alay edilmedi. Kızlara saygıyla bakıldı ve alay yerine kutsamalar verildi. Ve bir zamanlar hamile olduğu için alay edilen fakir kunduracı, sabrın, inancın ve gerçek onurun sembolü haline geldi. Hayatı ve sözleri köyün tarihi oldu.